Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yoğun istek üzerine döngüsel tepkilerden kısaca ve örnek açıklamalarla bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki 2020 ve 2023'te döngüsel tepkilerden soru geldi. Yine önümüzdeki yıllarda KPSS'de çıkma ihtimali yüksek konulardan bir tanesi. Birinci döngüsel tepkiler arkadaşlar 0-4 ve 1-4 ay aralığını kapsayacaktır. Bazı kaynaklarda 1-4 aralığı da geçebilir. Bakın ben bunları kısaca şöyle kodlayıp size aktaracağım ve örneklerle pekiştireceğiz arkadaşlar. Aradaki farkı göreceksiniz. Bebeğin kendi bedenini tanımaya dönük eylemlerdir. Bebek kendi bedenini tanıyacak burada arkadaşlar. Bebeğin kendi bedenini tanımaya dönük eylemleri olacaktır. Şöyle arkadaşlar, yani bunlar tesadüf sonucu oluşan refleksler olacaktır. Ve tesadüf sonucu oluşan reflekslerde bebek bundan haz alıyorsa bu yaptığı işten, eylemden bu davranışa tekrar edecektir. Örneğin bebeğin parmağını emmesi, tesadüfen refleks olarak parmağını emdi ve bu hoşuna gitti. Parmak emme davranışını devam ettirecektir veya elini başına götürdü. Bundan haz aldı, hoşuna gitti. Bunu tekrar edecektir. Peki ikinci döngüsel tepkiler ne olacaktır? 4-8 ay aralığını kapsayacaktır. Bebek kendi bedenini kullanarak çevreyi tanımaya yönelir. Bakın burada yine kendi bedenini kullanıp ama çevreyi tanımaya yönelecektir. Birinci döngüselde kendi bedenini tanımaya yönelik eylemler olacaktı. İkinci döngüsel tepkilerde çevreyi tanımaya yöneliktir. Çevreyi nasıl tanıyacak? Kendi bedenini kullanarak çevreyi tanımaya yönelecektir. Yine rastgele oluşan eylemlerden haz alınırsa tekrar etme eğilimi oluşacaktır. Örneğin bebek ayağıyla biberona vurup yuvarlar ve bundan hoşlanırsa aynı davranışı devam ettirecektir. Kendi bedenini kullanarak çevredeki nesneler üzerinde yapmış olduğu eylemlerden haz alıp bu davranışı tekrar etme eğilimi ikinci döngüsel tepkiler olarak bilinir. Peki üçüncü döngüsel tepkiler ne olarak arkadaşlar çıkacak karşımıza? Daha çok buradan soru geliyor zaten. Son zamanlarda buradan soru geldi. Tabii bunlar da çıkabilir arkadaşlar. Hepsini bilmek zorundayız. Zaten birbiriyle bağlantı olacak. Burada 8-12 ay aralığı olduğunu söyleyebiliriz. Bebek çevreye yönelik eylemlerde bulunur. Tamamen çevreye yönelmiştir artık. Buradaki eylemler deneme yanılma şeklinde olacaktır. Bebek nesnelere yönelerek onlarla yapabileceği eylem ihtimallerini keşfeder. Yani burada bir araştırmacı gibi, bir bilim adamı gibi davranacaktır. Örneğin bebek uzaktaki biberonunu alabilmek için elindeki nesneyle onu kendine çekmesi gibi eylemler ne olacaktır? Üçüncü döngüsel tepkiler olacaktır. Buradaki anahtar kelimeleri ben tamamen size yazmış oldum arkadaşlar.
Birinci döngüsel tepkilerde arkadaşlar tesadüf sonucu oluşan refleksler vardır. İkinci döngüsel tepkilerde ise bebeğin kendi bedenini kullanıp çevreyi tanımaya yönelik eylemleri olacaktır. Üçüncü döngüsel tepkilerde arkadaşlar anahtar kelimemiz olacaktır? Bir araştırmacı gibi davranması, bir bilim adamı gibi davranması üçüncü döngüsel tepkilerin anahtar kelimeleri olacaktır. Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşça kalın.